Kâne bustaniyyun yergabu fi tedribi evlâdihi fennel besteneti. Kâne idi bustaniyyun bir bahçıvan, yergabu istiyordu, fi tedribi evladihi evlatlarını, çocuklarını alıştırmak istiyordu. Fennel besteneti bostancılık veya bahçıvanlık sanatına. فَعِنْدَمَا أَشْرَفَ عَلَى الْمَوْتِ اسْتَدْعَاهُمْ وَقَالَ لَهُمْ. فَعِنْدَمَا أَشْرَفَ yaklaşınca alel mevti ölüme, isted'ahum onları çağırdı ve kâle lehum ve onlara dedi ki: Ya ebnai indema emut ibhasu amma huve muhabbeun fil karma. Ya ebnai çocuklarım, indema emut ben ölünce, ibhasu arayın, amma huve muhabbeun gizli olanı arayın. Yani gizlenen şeyi arayın. Fil kermeti bağın içinde gizlenen şeyi arayın. Zanne ebnâ'ul bustani enne fil kermeti kenzen. Zanne zannetti ebnâ'ul bustani bahçıvanın çocukları. Enne ki fil kermeti bağda var kenzen bir hazine. فَلَمَّا مَاتَ أَبُوهُمْ أَخَذُوا يَحْفِرُونَ الْأَرْضَ فِي كُلِّ مَكَانٍ وَيَحْرِثُونَهَا فِي كُلِّ الْاتِّجَاهَاتِ فَلَمْ يَعْثُرُوا عَلَى الْكَنْزِ لَكِنَّهُمْ قَلَبُوا الْأَرْضَ قَلْبًا فَأَعْتَتِ الْكَرْمَةُ أَكْثَرَ مِنْ ذِي قَبْلٍ بِكَثِيرٍ وَغَدَوْا أَغْنِيَاءَ. فَلَمَّا مَاتَ ölünce ebuhum babaları ehadû yahfirûne kazmaya başladılar. El arda yeri. Fi kulli mekanin her yerde yani her yeri. Ve yahrisuneha ve onu sürmeye başladılar. Fi kullil itticahati her yöne. Felem ya'turu burada f'ye fakat anlamı verebiliriz. Fakat bulmadılar, bulamadılar alel kenzi hazineyi. Lakinnehum ancak onlar galebul arda kalben yeri alt üst ettiler, yerin altını üstüne getirdiler. Fe'atet ve verdiği el kermetu bağ ekstra daha çok min zi kablin öncesinden daha çok verdi. Bir kesirin fazlasıyla yani buraya Önceden olduğundan çok daha fazlasını verdi diyoruz. Ve gadev ve oldular. Egniya zenginler oldular. Yani zenginleştiler. Parçadaki önemli noktalar. Eşrafe fiilinin mudari şekli yuşrifu ala harfi ceriyle kullanılır. Yaklaşmak anlamındadır. Özellikle manevi şeylere yaklaşmak için kullanılır. Ölüm vesaire. Muhabbeun kelimesi arkadaşlar habbe'e fiilinin ismi mef'ulüdür. Habbe'e gizlemek demektir. Muhabbeun ise gizlenilen demektir. Yahrisuneha fiilinin mazi hali harasa, mudarisi yahrisu yeri sürmek anlamındadır. Ya'thuru ala bu fiilin mazi hali asara, mudarisi ya'thuru ala harfi ceriyle gelir. Bulmak demektir. Galebu fiilinin mazi hali galebe, mudarisi yaklibu altını üstüne getirmek, ters çevirmek anlamına gelir. Burada galben kelimesi galebe fiilinin mastarıdır. Mastarlar bağlı olduğu fiilin önünde geldiği zaman mef'ulü mutlak yani tekit anlamı verir. Galebul erde yeri ters çevirdiler. Altını üstüne getirdiler. Kalben yani aşırı derecede anlam veriyor. Tabi bunu manaya katmaya gerek yok. Türkçe'ye uyması bakımından biz buraya yerin altın üstünü getirdiler diyoruz. Min zi kabl bu bir tabirdir arkadaşlar. Önceden demektir ve Arapçada yoğun olarak kullanılır. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere.